Ben çocuğuma baktığım zaman o bir aziz misafirdir. İşte budur Anadolu pedagojisinin çocuğa bakışı. O bir aziz misafirdir. Ah seni takvin olarak şu anda bir süre benim evimde misafir edilmek üzere gönderilmiş ve beni de hatta evimi de hatta çeki düzen vermek üzere gönderilmiş olan bir aziz varlıktır. Bense onun ona hayatı hazırlamak üzere yanındaki onun bir şekliyle mürebbiyesiyim, mürebbisiyim, öğretmeniyim mantığıyla bakmak lazım.
Çocuk yetiştirmek toplumsal bir duyarlılıkla olur. Duyarsız bir toplumda sadece kendi çocuğunu yetiştiren kalabalıkların zararına uğrayacak çocuk yetiştirir.
Siz de bu duyarlılığa ortak olun. Eşinize, dostunuza, konu komşunuza, çocuğunuzun öğretmenine çocuk deyip geçmeyin diye seslenin.